Savaş'ın günlüğünden herkese merhabalar. Nasılsınız bakalım? Dün video atmamıştım. Dedim ki bari bugün video çekeyim. Üzerimi giyindim, hazırlandım. Saat şu an 4 civarı falan. Dışarı çıkacağım. <laughs> Birkaç halletmem gereken işim var. Çünkü bir arkadaşımıza sürpriz yapacağız. Onun haberi yok. Hiçbir şeyden haberi yok. Onun için hazırlık yapacağım gidip. O yüzden hazırlandım, üzerimi giyindim. Dışarı çıkıyorum arkadaşlar. <laughs> Meliha geldi.
Arkadaşlar nasılsınız? Ben çok iyiyim. Cuma günü alçım çıkıyor.
Cuma günü alçısı çıkacak. Burnunda hiçbir şekilde ağrı ya da sızı olmadı.
Morluk da olmadı.
Morlukları da morluk hiç olmadı hatta. Hiç morarmadı. Sadece şişti biraz, sonra geri indi o da hemen zaten. Şu an nasıl hissediyorsun?
İyiyim.
İyi hissediyormuş arkadaşlar. Ben şimdi çıkıyorum. Görüşmek üzere. Tekrar selam arkadaşlar. Dışarıdayım arkadaşımla birlikte. Alışveriş falan yaptık. Şimdi arkadaşım bir işini halletmek için bir yere girdi. Arkadaşım işini halletmek için bir yere girdi. Ben de onu bekliyorum. Sonrasında zaten akşam komple tüm arkadaşlarımızla birlikte olacağız. Arkadaşlarımla vakit geçireceğim. O zaman da böyle parça parça bir şeyler çekerim diye düşünüyorum. Siz nasılsınız görüşmeyeli? Nasıl gidiyor? Yorumlarda yazın. <clears throat> Bayağıdır ama bir gündür video paylaşmıyorum. Yoğundum çünkü yani hep evdeydim ama misafir gelip gidiyordu sürekli. Onlarla uğraşıyordum. Bir yandan kardeşimle ilgileniyordum. Onu hastaneye kontrole götürüyorum falan. Şu an iyi toparladı zaten. Göstermiştim de zaten size. Şişlikleri tamamıyla indi. Yüzünde hiçbir şekilde morarma olmadı. Önümüzdeki hafta alçısı çıkacak. Alçısı çıktıktan sonra daha da rahatlar diye düşünüyoruz. Şu son birkaç gün hayatım için dönüm noktasıymış gibi gelmeye başladı benim için. Güzel şeyler oluyor, güzel haberler alıyorum, güzel şeyler duyuyorum. O yüzden çok mutluyum. Enerjim de gayet çok yerinde. Zaten enerjimin şu sıralar son zamanlarda düşük olmasının sebebinin çevremde barındırdığım negatif enerjisi olan insanlardan kaynaklı olduğunu düşünüyordum. Tabii bu insanları da bir süre hayatınızda tutabilirsiniz. Sonrasında bir noktadan sonra hayatınızdan çıkartmak zorundasınız. Size bir en ufak olumlu ya da olumsuz bir etkisi olup olmadığına bakmadan, ki bana genellikle hep olumsuz etkileri olan insanları bugüne kadar hep hayatımda bir süre tuttum. Bir düzelme ya da bir iyileşme görmediğim zaman hep hayatımdan çıkarttım. Şu dönemde de şu sıralar bunu yapıyorum. Bana hiçbir şekilde bir faydası ya da Ne bileyim, iyiliği dokunmayan, ya iyiliği dokunmayan değil de yani enerjisi bana iyi gelmeyen insanları, beni kötü etkileyen insanları hayatımdan çıkarttığım dönemdeyim. Hiçbir zaman insanları hayatımdan çıkartırken üzülmedim ya da kötü bir şekilde yapmadım bunu. Çünkü insanları hayatınızdan çıkarmanız gerekebiliyor bazen kendi iyiliğiniz için. Çünkü sürekli, sürekli, sürekli ve sürekli karşınızdaki insanı düşündüğünüz zaman bir süre sonra kendi isteklerinizi, kendi ihtiyaçlarınızı hem duygusal hem manevi açıdan, hem duygusal hem manevi ne ya? Hem maddi hem manevi hem duygusal enerji vesaire vesaire bu ihtiyaçlarınızı görmezden geldiğinizi, yok saydığınızı fark edebiliyorsunuz. O yüzden size bir tavsiyem, sizi olumsuz yönde etkileyen, negatif yönde etkileyen, sizi üzen insanları hayatınızda tutmayın. Bu tür insanları hayatınızdan çıkartın. Ben insanların uzun süre yalnız kalabileceğine inanmıyorum. Yani hiç kimse bence bana göre yalnız değildir. Yani yalnızım diyen bir insanın bile hayatında en azından bir kişi ya da iki kişi vardır. Ki ben bugüne kadar hiç yalnız kalmış birisi değilim. Bu konuda da doğru kararlar vermeye çalışıyorum. Yani bir insanı hayatıma alırım. Bu insanı bir süre gözlemlerim. Benim için doğru, benim için sağlıklı bir ilişki kurabileceğim bir insansa bu insanı hayatımda tutmaya devam ederim. Karşımdaki insan başkalarına göre dünyanın en kötü insanı olsun. O insanın bana bir zararı dokunmadığı sürece ben o insanla ilişkimi kesmem. İlişkimi devam ettiririm. Hani şey olur ya, işte birisi gelir size şey der işte, ya o şöyle biri, o böyle biri, ona sakın güvenme, o güvenilecek biri değil. Birisi gelip bana bunu söylediği zaman ben bunu umursamam. Bu onun fikri. Ben bakarım, o kişiyi gözlemlerim. Hani bana bir zararı var mı, bana bir kötülüğü dokunuyor mu diye. Bana bir zararı ya da kötülüğü yoksa benim için hiçbir şekilde problem değildir. Bu insanı hayatımda tutmaya devam ederim. Yani başkalarının bu konudaki düşünceleri, görüşleri ya da fikirleri benim umurumda olmaz. Seninle yan yana asla kapsayamaz.
Seninle yan yana mı? Asla kapsayamaz. Ki ben sizin gibi değilim çapulcu.
Ki ben
Hiçbiriniz bu güzel fiziğimi yok sayamaz. Sizin o abartı makyajınız suratınızdan taşmış. Beni görenler
bir şeye söyleniyor ama neye söylendiğini bilmiyorum.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim. Hiç beklemiyorum. Afiyet olsun.
Oo, her yere dağıttım.
Tamam. Güzel şeyler diledim ama.
Şeyler bir tane de değil.
Selam arkadaşlar. Biz kutlamamızı yaptık. Eve gidiyoruz. Bu da arkadaşım Nazar.
Merhaba.
Şule arkadaşımız da önden gidiyor. Görüşmek üzere. Biz yemek yemeye geldik. Sabahtan beri bunun işleriyle uğraşmaktan aç kaldım. Yeni oturduk, yeni yemek yiyoruz.
Tuzsuz yemek yiyemiyorum da ben maalesef.
Tuz almış gelmiş. Ben normalde de yemem de hiç aklıma gelmedi.
Tam benimkini tuz al.
Tamam.
Böyle de fedakar bir arkadaş.
Ya senin sosun yok mu?
Ne sosu?
Patates için kullanacağın sos.
Ketçap mayonezim var işte.
Ha, okey, tamam. Biz yemeğimizi yiyoruz. Görüşürüz. Herkese günaydınlar arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz ve günaydınlar diliyorum. İyi hafta sonları, hafta sonu nereden çıktı? İyi hafta, iyi güzel bir hafta diliyorum. Böyle toparlayayım. Dün arkadaşlarımızla birlikteydik. İşte eğlendik, oyun oynadık, bir şeyler yaptık. O yüzden onlarla vakit geçirdiğim için fazla video çekmek istemedim onların yanında. Bir de dün bir olay geldi başıma. Çok korkunç bir olaydı. Ondan bahsetmek istiyorum. İşte parktan çıktık. İşte Şule'nin arabasıyla gidiyoruz. Bir kadın böyle değişik hareketleri var. Bir garip yürüyor, anladın mı? Biz ilk başta acaba sarhoş mu falan diye düşündük. Bir garip yürüyordu. İki defa geçtik oradan kadına bakmak için. Kadın böyle garip garip yürüyor. Sonra dedik ki acaba yardıma ihtiyacı var mıdır? Bir sorsak mı dedik. Sonra yanına gittik. Kadın sadece alkol içmemiş bence. Başka bir şeyler de içmiş yani. Başka şeylerin de etkisindeydi. İşte kadın böyle telefonla konuşuyordu. Biriyle konuşuyordu. İşte Eşref diye biriyle konuştuğundan bahsediyordu ama hani telefonunu böyle şey yaptı işte. Bir şeyler demeye çalışıyor ama dili de dönmüyor, konuşamıyordu. Sonra telefonu bize uzattı. İşte telefondaki Eşref olduğunu söylüyordu ama işte ekranda Emine falan yazıyordu. Biz almak istemedik telefonu. Sonra kadın üzerimize bir yürüdü. Sonra tekrar yürüyüp gitmeye çalıştı. Biz de hani şey dedik, kadını oturtalım. Zaten öncesinde polisi aramıştık. Kadını önce oturtalım, kalkmasın, hani yürümesin bir yere, hani başına bir iş gelir falan diye. Çünkü çok yani o kafadaydı, yani kafası hiç yerinde değildi. Birisi bir şey yapsaydı ne kendisinin haberi olurdu ne de başkasının haberi olurdu. Biz kadını ağacın yanına oturttuk. Kadın işte siz de oturacak mısınız falan dedi. Biz kadının yanında bekliyorduk. Sonra kadın farklı hareketler yapmaya başladı. İşte şey falan dedi. Öldüreceğim sizi falan dedi. Ama sonra anladık orada bizden bahsetmiyordu. Telefonda konuştuğu kişiden bahsediyordu galiba.
Sonra biz de korktuk, uzaklaştık oradan, uzaktan izledik kadın. Hani polisi aradık, polisin gelmesini bekledik. Polis de bir türlü gelmedi. Polisi 3 defa aradık, 3 defa aradık. Üçünde de gelmedi. En son üçüncüsünde çok yoğunluk var. İşte ekibe haber verdim, gelirler dediler. Sonrasında kadın kalkıp gidince biz de işimiz çıktığı için kalkıp gitmek zorunda kaldık. Kadına ne oldu bilmiyoruz. Polis geldi mi bilmiyoruz. Ki sanmıyorum polisin geleceğini. Yani biz orada bir 40 dakika kadar hani polis bekledik. Ama polis hiçbir şekilde gelmedi bizim beklediğimiz süre içerisinde. Sonrasında biz arabayla işte şey yaparken, dolaşırken bir baktık böyle 2-3 defa yanımızdan boş boş polis araçları geçti. Hani yoğunluk varsa o polisler ne yapıyorlar mesela orada? <laughs> Aklımda deli sorular. Kadına ne oldu bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Hani başına bir şey geldi mi gelmedi mi, iyi mi değil mi? Ve anladığım kadarıyla galiba kadının bahsettiği kişi adam çocuklarını götürmüş sanırım. Anladığım kadarıyla. Çünkü telefonda ona benzer bir şeyler diyordu. Hani çocuklarımı aldı götürdü falan diyordu. Yani demem o ki yani hiçbir şekilde kadının ne olduğunu bilmiyorum ve merak ettim. Dün öyle bir olay geldi başıma. Dün akşam da zaten böyle kafama çok takıldı. Düşündüm düşündüm durdum. O yüzden doğru düzgün uyuyamadım da gece. Şimdi işte kalktım, kahvaltımı falan yaptım. Şule geleceğim demişti. 2-3 saattir Şule'yi bekliyorum ama hala gelmedi. Birkaç işi çıktı, onları halledip gelecek. Biraz da onunla oturacağım, vakit geçireceğim. Dün beraberdik. Şule'ye yetmemiş. Bugün de dedi ki size geleyim, ben de gel dedim. Onu bekliyorum. Bir yandan da onu beklerken dizi izliyordum. Videomun hani kanalımın açılması için 4000 saat izlenmem gerekiyor ya. Bunun da olmasına çok az kalmış. Elimden geldiğince her gün video atmaya çalışıyorum. Lütfen videoyu izleyenler beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğiniz ne kadar fazla olursa kanalın açılması da o kadar hızlı olur. Zaten kanalın açılmasına çok az kaldı. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çok geç bir saatte yüklemek istemediğim için şu an videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.